Bu makale sizlere Cins Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Muhalif müttefik Nedret Ersanel. Siyasi parti programlarında dış politikaya, ulusal güvenliğe ayrılan yer her zaman dar ve hep kaba taslaktır. Yine de bu kısır metinlere merhametle yaklaşmak taraftarıyım. İki sebebi var. Bir, her şeyi yazamazsınız, bilip bilmediğiniz bu metinlerden anlaşılamaz ama bildiğinizin hepsini de yazamazsınız. İki, Türkiye'nin uluslararası ilişkileri çok canlıdır ve neredeyse günlük gelişmelerle yeni şartlar üreten, hatta günümüzde görüldüğü üzere sıklıkla daha önce yaşanmamış örnekler de üreten konjonktürleri önünüze getirebilir. Bu durumda önceden kaleme kağıda gelmesi mümkün gözükmeyen kapılar açmanız, yollar, köprüler kurmanız, olmayan alanları bir de genişletmeniz gerekir. Dış politika ve ulusal güvenlik konularının çoğu günlük eleştirilere gelmez. Muhalefet için lezzetli ısırıklar yaratsa da ülke o sorunu aştığında ülkenize karşı tavrınızın mahcubiyeti fatura olarak önünüze konur. Türkiye'nin dış politikası coğrafyasını uzun süre önce hayli genişletti ve dünya şartları da aynı serüvene el verince iç politika ve bağlantılı günlük işleri ezmeye başladı. Üstelik bu yıllardır arka arkaya gelişen, benzerine nadir rastlanan olay ve krizlerle devam ediyor. Bu tür ortamlarda insan ister istemez muhalefetin nasıl dış politika ürettiğine ya da icraatlarının hangisini nasıl eleştirdiğine bakarken kendisinin yeni ne ürettiğine daha çok bakıyor. Taze kurulan ve genel başkanı vakti zamanında hükümette görev yapmış bir partinin lideri geçtiğimiz günlerde televizyonda mealen şöyle bir cümle kurdu. Türkiye'nin sözü artık dinlenmediği için, sözünün etkisi kalmadığı için silahla, güçle hallediyor. Sonrasında da parti programında dış politikaya 9 sayfalık yer ayırdıklarını, bunun eski büyükelçiler ve diplomasi uzmanları tarafından yazıldığından övünerek bahisle konuyu kapattı. Önce şu, o 9 sayfa girişte bahsettiğiniz kaba taslak tarife dahil ve şifa niyetine olsun hiçbir stratejik bakış getirmiyor. Yeni açı bilinmeyen göz kullanmıyor. Nihayetinde Türkiye'nin dış politik duruşunu getirip genel olarak Batı, özel olarak Avrupa Birliği ipine yapıştırıyor. Merhametten ayrılmamalıyız ama sözünün etkisi silah gücü tarifine haricen söylendiği için bir iki cümlelik şerh haktır. Bu ülkenin ordusunu diplomasisinin uzantısı olan silahlı gücünü yolda yürürken sağa sola omuz atan kabadayı durumuna indirgeyerek eleştiri iyi bir fikir mi? Nihayetinde söylediğiniz haksız talepleriniz var. Bunlara kimseyi ikna edemiyorsunuz, onun yerine kaba kuvvet kullanıyorsunuz gelir. İkincisi ise son 20 yılda Türkiye ile direkt veya dolaylı olarak bağlantılı dış politika gelişmelerinin akışını görmemek anlamına gelir ki bu kadarını sanmam.
Türkiye sözü geçmediği için değil, söz bittiği için ordusunu kullanıyor. Söz diplomasidir. Diplomasi bittiği zaman ülkenize yönelik girişim ve talepler masadan sahanıza sıçramaya başlar. Siz de masayı daha derli toplu, temiz ve baştan kurmak için ordunuzu kullanırsınız. Buna diplomasinin sokak dilinde masa devirmek de denir. Suriye'de birden çok kez yapıldı bu. Libya'da ise masayı kurmak için yapılıyor. Benzer durum ana muhalefet partisi için de geçerli. Bildiğiniz gibi kısa süre önce CHP kurultayını yaptı. Burada Genel Başkan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu 13 maddelik 2. yüzyıla çağrı bildirisini açıkladı. Yeni bir şey söyleyeceğiz diye kurduğunuz her cümle yeni veya işlevsel olmuyor ama bu dahi gelişmedir. Bu 13 maddeden sadece bir tanesi dış politikayla ilgili. Sadece bir. Bu dünyada sadece bir maddeyle önümüzdeki yüzyılı karşılayabileceğimizi düşünmek hayli eksik bulunduğunda kimse kızmamalı. Üstelik o madde son derece spesifik bir alana kuruluyor ve salt bölge hedefli. Yani kavramsal veya genel, kaba taslakta değil. Önce okuyalım. Kurucu üyelerinin İran, Irak, Suriye ve Türkiye'nin olacağı ve bölgemizde huzur, barış, istikrar oluşturmayı hedefleyen Orta Doğu Barış ve İşbirliği Teşkilatı kurulacak. Öyle bir açmaz yaratıldı ki iki tarafta birbirini Allah Allah diyerek öldürüyor. O biti kurarak Orta Doğu'ya barışı, huzuru getireceğiz, Orta Doğu halklarıyla birlikte kardeşliği sağlayacağız. Güzel. Anlıyoruz ki CHP için ikinci yüzyılda ilkinden miras fikirlerin olacak. Yanlış anlaşılmasın, fikir kötü değil ama muhalefet tarafından bulunmuş ve geliştirilmiş yeni yüzyıla ait bir akıl değil. Belli ki CHP'nin dış politika kurmayları sorunu sınırımızda halletmek istiyorlar ve çözümün bölgeye sirayet edeceğini düşünüyorlar. Bu da bir düşünce ama aynı zamanda problemin homojen dış etkilere kapalı, tek oyunculu, tek çıkar merkezli ve yeknesak kabul edildiği anlamına geliyor. Bu çözümü kırıcı bir kabuldür. Ani ölümle biter. Ama bunun üzerinde de durmayalım. Basit gidelim. Buyurun yapın dediğinizde bunun hayata eksiksiz ve stratejik değer üretecek çapta geçirilmesi ne kadar zaman alacaktır? Suriye İç Savaşı kaç yıl oldu, kaç oyunculu, kaç stratejik bölgeyle bağlantılı, ülkede yaşamsal çıkarı bulunan kaç ülke var, adı geçen ülkelerde çıkarları bulunan ülkelerle sizin ilişkileriniz nasıl, iyiliğinizi istiyorlar mı, geçtik muhalefet partileriyle ilişkileri hangi beklentilere dayanıyor? Bir evvel Irak'ı yazdık. İlk Körfez Savaşı'nın üzerinden 30 yıl geçti ve herkes işin içinden tek parça çıkılamayacağını söylüyor. Türkiye dışında bu bölgede ülke, devlet kalmadı. Hepsi Türkiye gibi olursa memnuniyetle hemen imzalayalım. Yok değilse, yani bu ülkelere teklif götürüp seremonik metinler imzalatırız diyorsanız, ikinci yüzyıl bir tarafa, ikinci yılı bile göremezsiniz. Bu makale sizlere Cins Dergi sponsorluğunda sunuldu. Nedret Ersanel.